Kanka bu ne ya?
Oğlum biz de ergendik de bu nedir birader ya?
Abi bomboş, hiçbir şey anlatmıyor ya.
Yani biz ergenliğimizde arkadaşlarımızla yaptığımız şakalar bile yani böyle bir entelektüeldi yani. Güldürürken düşündürmeye hedeflerdik.
Kanka ellerim ıslak ya, şu cebimden çakmağı versene.
Nerede lan? Bu ne? Anam gel sağ çevir.
Oğlum ne oldu lan, bir de tek cebime bak, gel gel gel. Ahmet nasıl verdim eline, gördün mü?
Değil mi? Oynadığımız oyunlarda bir stratejik hamleler falan vardı.
Yani akılcıydık, sağduyuluyduk. Yani birbirimizin sınırları vardı, asla onları ihlal etmezdik.
Aynen.
Kimin? Tutun lan şu puş tutun tutun.
Salak. Sok sok.
Kaçma kaçmasın, tutun tutun tutun.
Kaçma, tutun. Sok. Tamam. Kanka beni tuvalete götürür müsün ya?
Tabii kankam, tabii tabii tabii. O kadar sık atladık yani. Kanka bıçakladık diye kızmıyorsun değil mi lan?
Yok canım, her gün dua ediyorum. <laughs>